Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün dünyanın en kötü on anne ve babası diye video çekiyoruz. Yani çekiyorum. Öz çekim yapan anne, arkadaki çocuğunu unutan baba. Yani çocuklarına poz veren anne ve baba. Sorumluluğu üç, sorumluluğu üst düzey baba. Çocuğuna iki büklüm yapan anne, terbiyesiz köpek, vicdansız. Oğlunun gözü önünde ilişkiye giren anne. Terbiyesizler ya. Çocuğunu çanta gibi kullanan baba. Ya sabır. Annenin çocuğuna bakışı. Ço- sorumsuzca içki ve sigara içen anne adayı. Elektrik kontrolü yaptıran baba. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsin, beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayınız.